Merhabalar. Bugün size doğuma hazırlık için ileri aşamalarda yapabileceğiniz egzersizler göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bir önceki videoda hepsini parça parça ve anlatımlı şekilde gösterdim. Eğer e, onu izlemediyseniz önce onu izleyin. Sonrasında da beraber akış şeklinde benimle aynı tekrarda bu videoyu yapabilirsiniz. Hazırsanız bir mat ve battaniye ile başlayalım. Ayaklarımızı kalça genişliğinden biraz fazla açıyoruz. Ellerimiz başımızın gerisinde, sırtımızı dikleştirdik. Nefes aldık ve sağ dizi çekebildiğim kadar yukarıya doğru çekiyorum. Nefes ver, sol diz. Eğer zorlanıyorsam daha düşük kalabilir ama dizlerimi hep dışarıya doğru itiyorum. üç, üç. Nefes al. dört, dört. Yukarıda nefes ver. beş, beş, altı, nefes ver, dirsekler açık. yedi, yedi, sırtım hep dik. sekiz, sekiz, son iki sağ, iki sol, son sağ, son sol ve rahat bırakıyorum. Boynum, omuzlarım gevşek. Ayaklarımı kalça genişliğinden biraz daha fazla açtım. Önce biraz yavaş, sonrasında yaylanarak devam edeceğiz. Derin nefes aldım. Dizlerim dışarıda, kalçam yere yakın. İndirebildiğim kadar indiriyorum. Nefes aldım. Ve kalça geriye, diz hizasına kadar, olabiliyorsa daha aşağıya indiriyorum. üç. Nefes ver. dört. Elleriniz istediğiniz yerde kalabilir. beş. Sırtım dik. altı. Nefes. yedi. Nefes. sekiz. Son iki. Son kez aşağıdayım. Ve yavaşça yükseliyorum. Bacaklarımı bir nefes gevşeteceğim. Şimdi aynısını hafifçe yaylanarak yapacağız. Yanlara doğru açtım. Dizlerimi açtım. Kalçamı diz hizasına getirdim. Sırtım dik. Nefes aldım ve yaylanıyorum. on, dokuz, dizler kapanmıyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve rahat bıraktım. Bacaklarım rahat.
Şimdi daha derin e, bir squat yapacağız. Yere doğru oturmaya çalışacağız. Malasana'ya hazırlık. Derin nefes aldım. Dizlerimi açtım ve kalçamı yaklaştırabildiğim kadar yere yaklaştırıyorum. Dizlerimi kapatmıyorum dışarıda. Derin nefes al. Destekle yüksel. Nefes ver birazcık. Yaklaş yere kalçadan. Dizler açık. Nefes ver. Üç defa daha. Kalçam iyice yere yaklaşıyor. Ve yükseliyorum yukarı. Son iki. Sonuncu da oturmaya çalışacağım. Kalçam yere yakın. Topuklarımın altına battaniyeyi yerleştirebilirim. Sırtım dik. Dizlerimi açmaya çalışıyorum yanlara doğru. Biraz burada kalacağım derin nefeslerle. Kalçam yere yakın. Boynum rahat. Üç. Derin nefes al. Dizleri hep dışarıya doğru itekle. Bileklerin zorlanmış olabilir. Biraz daha dayan. Yerini değiştirebilirsin bileklerinin. Son dört. Üç. Son iki. Son bir nefes. Nefes verdim ve ellerimden destek alarak yavaşça kalçamı yerleştiriyorum. Sonrasında rahat bir oturuşta bacaklarımı birazcık rahatlattım. Bir sonraki duruş için masa pozisyonuna geliyoruz. Ellerimiz bilekler omuzlarla aynı hizada. Dizlerimi yanlara doğru hafifçe açtım. Ayaklarımı bastım. Kalçamın ağırlığını geriye doğru veriyorum. Küçük küçük yaylanacağım. Ve öne doğru. Nefes al. Kalçayı geriye götür. dokuz. Nefes al. sekiz. Nefes al. Uzun ver. yedi. altı. Nefes. beş. dört. üç. iki. Ve son kez. Nefesi ver. Ayaklarını rahat bırak. Ellerini üst üste koyup yumruk yapabilirsin. Ve çocuk duruşundan karnını bu orta boşluğa bırak ve birazcık dinlen. Boynunu, omuzlarını gevşek bırak. Nabzının normale doğru dönmesini sağlamaya çalış.
Böyle oturmakta zorlanıyorsanız topuklarla kalçanın arasına battaniye koyabiliriz. Yeterince dinlendiğimizde ellerden destek alarak tekrar masa pozisyonuna geliyorum. Sırtım dik, bel boşluğumu hafifçe içeriye doğru toplayabilirim. Sağ dizimi yükseltebildiğim kadar dışarıya doğru açtım ve yere yaklaştırıyorum. Nefes al. yedi. Nefes al. Açabildiğin kadar çok aç. altı. Nefes al. beş. Nefes al. dört. Nefesleri kaybetme. Son üç. Dizden dışarıya. Son iki. Ve son kez açabildiğin kadar yükselt. Ve dizini yere bırak. Bileklerini bir nefes dinlendir. Aynısını diğer taraf için yapacağız. Tekrar masa pozisyonundayım. Sol dizimi yükseltiyorum. Nefes. yedi. Yanda veriyorum nefesimi. Ortada aldım. altı. Açabildiğim kadar çok açtım. Ağırlığımı sağ kalçaya vermiyorum. beş. Nefes alıyorum. dört. Nefes. üç. Son. iki. Son kez açabildiğim kadar çok açtım. Ve yavaşça dizimi yerleştiriyorum. Ya oturarak ya da çocuk duruşunda istediğimiz şekilde dinlenebiliriz. Kollarımızı uzatarak da dinlenebiliriz. Masa pozisyonuna geliyoruz. Bir diziniz matta, bir diziniz battaniyede kalsın. Kurbağa oturuşu yapacağız. E, matta yan dönerek de yapabilirsiniz bunu. Dizlerimiz kalçayla aynı hizada. Açabildiğimiz kadar açtık. Ayak bileklerimizin içini yerleştiriyoruz. Ve sonrasında olabiliyorsa dirseklerimi yere koyuyorum. Ve kalçamın ağırlığını yere doğru bırakıyorum. Karnım yere doğru yaklaşmaya çalışıyor. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Sırtım dik, boynum rahat. on. Her nefeste dizim biraz daha dışarıya gidebilir. dokuz. Derin nefes al. sekiz. Nefes al. yedi. Kalçadaki açılmayı fark et. Nefes al.
altı, yukarıda tutmaya çalışma kalçayı, bırak aşağıya doğru. beş, son derin nefes dört, son üç, uzun ver, son iki, son nefes, bastırabildiğin kadar bastır. Ve istiyorsan daha uzun kalabilirsin, daha iyi hissediyorsan, ama bizimle devam edeceksen yavaşça toparlan ve kalçayı geriye doğru bırak. Rahat bir oturuşa gelelim sonrasında ve bacaklarımızı yanlara doğru açalım. Kalçayı biraz geriye alalım. Kuyruk sokumunun üstünde oturduğumuzdan emin olalım. Sırtımız dik, göğsümüzü öne doğru uzattık. Ayakları yanlara doğru açalım. Ve olabiliyorsa dirsekleri yere koyup, olamıyorsa sırtımızı dik tutup on nefes buradayız. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, ağırlığı iyice öne ver. dört, üç, iki ve son kez bastır. Yavaş yavaş toparlan ve kelebek duruşuna gel. Dizlerin altından toparla. Ayaklarını birleştir. Sırtını dikleştir ve ağırlığını öne ver. Boynumuz aşağıya doğru sarksın. Karnımızı bu orta boşluğa bırakalım. Dizlerimizi iyice bastıralım. on nefeste burada kalıyoruz. Yine on dakika için vaktim yetmiyor olabilir. O yüzden e, buradaki duruşu siz kendi e, rahatlığınıza göre, bacaklarınızın, kalçanızın esneme durumuna göre daha uzun tutabilirsiniz. Yavaş yavaş toparlanıyorum. Dizlerimi toparlıyorum. Ve sırt üstü yatar pozisyona geleceğim. Dizlerimi çektim. Ayaklarımın dışından yakaladım. Biraz daha ekleyebilirim.
Dizlerimi koltuk altına doğru çekiyorum. Ve son olarak bu duruşta belimi rahat bırakıp dizlerimi dışarıya açmaya çalışarak burada kalıyorum. Bir on nefeste burada kaldıktan sonra sırt üstü yatıp dinlenerek ya da ayaklarımızı kelebek yaparak bitirebiliriz. Ayak tabanlarımızı birleştiriyoruz. Dizleri yanlara doğru açtık. Burada birkaç nefes dinlenip bitiriyoruz.